Merhaba, ben Profesör Doktor Kubilay Vicdan. Bugünkü videomuzda sizlere tüp bebek tedavi sürecinde e, laboratuvarda yumurtaları döllemek için vücut dışına aldığımız süreç olan yumurta toplama süreci hakkında bahsetmek istiyorum. Aslında invaziv bir girişim, özel iğneler kullanarak transvajinal ultrasonografi eşliğinde yaptığımız ortalama on on beş dakika süren bir işlem ve anestezi altında yapılması gerekiyor ağrılı olmaması için. Bu yüzden de hastanın e, anestezi alacak şekilde aç karnına merkezde bulunması gerekiyor. E, başta da söylediğim gibi aslında basit bir uygulama fakat yine de hem damar zedelenmelerine açık olduğu için hem de enfeksiyon riski olduğu için mutlaka sterilizasyon kurallarına uyularak yapılması gerekiyor. Konuyla ilgili detaylı bilgilendirme için YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.